De bitirdik. Montella aslında onu bir görelim. Süremiz 12.08. Sıkıştık Cemal.
Olsun olur.
Montella'ya bir soru var. Oradan gidelim. Milli takım başlıyor. Zaten bol bol günümüz olacak. Hala santrafor soruyorsunuz. Sesi hemen verelim. Kızmış biraz Montella. Bence haklı da bu arada da.
Türker, beIN Sports. Forvet rotasyonuna baktığımızda aslında UEFA Uluslar Ligi ile hemen hemen aynı bir kadro, aynı isimleri görüyoruz. Uluslar Ligi'nde gruplarda toplam 9 gol attık ama bunun 7'si İzlanda'yaydı. Kalan diğer maçlarda sadece 2 gol bulabildik. Türk futbolunun bir hedef santrafor sıkıntısı çektiğini düşünüyor mu yoksa kendi oyun anlayışıyla mı tamamen bu isimleri belirledi? Kendisi bu konuda neler düşünüyor?
Abbiamo un problema nella fase offensiva, nel senso che ci manca un attaccante, cioè.
Io nelle ultime due partite, giocando con una squadra che giocava la Nations League A, abbiamo segnato 6 gol. Io vorrei sempre avere questi problemi.
Yani aslında son iki maçımıza baktığınızda sürekli A Ligi'nde oynayan bir takıma karşı 6 tane gol attık. O yüzden yani bu tarz problemleri çok isterim ben.
Rahatsız Cem abi yani bu santrafor. Yani şunu anlat, şundan rahatsız.
Ama bence soruyu doğru çeviremediler hocaya.
Tam çevirme. O da bence de yani Murat Türker soruyor soruyor.
Yani bence sorun burada gazeteci arkadaşın sorduğu soruda değil.
Onun da bir şeyi değil. Evet evet.
Soru oradan oraya giderken, İtalyanca'ya giderken bir sorun oldu herhalde.
Tam bir ufak bir şey oluyor.
İtalyanca mıydı, İngilizce miydi anlayamadım.
Tam çünkü o da hani niye forvet almıyorsunuz gibi bir şey demiyor.
Demiyor yani ülkede bir santrfor, merkez santrfor sorunu var mı diyor yani. Sorunun içinde ülkedeki eksiği anlatıyor.
Tabii şu bence çeviride de hani Montella da bu konuda çok bunaldığı için belki hani direkt onu duyar duymaz ya gene mi forvete dönüyor zihnen.
Hayır zaten öndeki sorulardan şey geliyor. Onu niye aldın, bunu niye aldın? O da diyor ki şu sakattı, bu sakattı, bu sakatlıktan geri döndü. Emirhan diyor geri döndü. Hani alamazdık, bir dinlensin. İki turnuvaya gidiyoruz. Bir yandan bu milli takım meselesini özellikle de hazırlık kampları böyle ulus hani uzun uçuşlu turnuvaları arkadaşlar yanlış anlıyorlar. Şimdi bunlar dünyanın birçok yerinde özellikle Brezilya merkezli milli takımlarda çoğaltılmış oyuncu topluluklarıyla oynanır bu hazırlık maçları. Temel nedeni şudur. Ne kadar çok oyuncuyu uluslararası piyasaya sürersen, ne kadar çok oyuncuya milli takım liyakati o düzeyde bu düzeyde U20 A takım düzeyinde, A takıma seçilme düzeyinde, oynama düzeyinde şey verirsen, olur verirsen onların transfer piyasasındaki, uluslararası piyasasındaki gücü de artar. Şimdi bunun sadece bizim takımın oyuncusunu aldın, onun takımın oyuncusunu almadın tartışmalarına sıkıştırılması anlamsızdır.
Evet.
Ya buradaki soru da bence temel olarak soru, ya ülkede oyuncu yetişmiyor, bu mevkide oyuncumuz yok. Hani bu bir sorun mudur? Ne diyorsunuz? Aslında evet ya ülkedeki yabancı kuralı onu diyemez büyük ihtimalle federasyon uygulamalarına karşı. Ülkemizdeki yabancı kuralı maalesef bu tür pozisyonları uluslararası tecrübeli oyunculara verdiği için ülkeden bunları seçemiyoruz. Bir tanesi Semih Kılıçsoy işte bu pozisyon oyuncusunu.
Yani yetiştirenin takımına giremedi ya. Serdar Topraktepe takımlarında 11'e giremedi. Semih Kılıçsoy yani.
Aynen.
Dolayısıyla anlamaya çalışmak işin esası. Hep söylerim, bu çeviriler biraz sorunlu oluyor.
Bence duyar duymaz da bir reaksiyon veriyor. Çok dolmuş olduğu için o konuda.
Olabilir. Bu çevirilerde de bir sorun oluyor.
Şimdi çocuğun da tercümanı da direkt şey yapmayalım.
Çoğu çeviride yani.
Bilmiyorum İtalyanca.
Bence soruyu anlayamadı.
Ben hani o belki de forvet, işte forveti duyar duymaz patlıyor belki diyelim.
Hoca.